Selam. Nisan ayını 20 gün geçti ve ben bir plan yapmadan bu zamana kadar ilerledim. Bayram için, Ramazan bayramı için başka şehir dışına gitmiştik falan. Yani bir türlü oturtturamadım düzeni ve böyle gitti açıkçası. Şimdi son 10 günü ve bu 10 günde hani verimli geçirebilirim diye plan yaptım. Hazırladım, direkt göstereceğim. Şöyle bir şeyimiz var. Giriş saatimiz son direkt günleri şey yaptım, böldüm. Aynı şekilde buraya da 4 gün kaldı, böyle parça ayırdım. Sonra böyle ölçme değerlendirme sayfası hazırladım. Ölçüp değerlendireceğim bazı başlıklar. Kaç adım atıyorum, spor, yüzme olacak. O yüzden yanına Y yazayım. Yüzmeye başlamayı düşünüyorum. Beslenmemi takip edeceğim. Bu da İngilizce ile ilgili bir, burada 90 ders yazıyor. Bu da şöyle bir başlık. İngilizce'de bir tane bir kitap aldım. 90 derste böyle okuma bilmem ne alıştırmanı tekrar ediyor. 10. Bu formasyonda haftaya formasyon sınavlarım var. Onu çalışmak için böyle bir başlık hazırladım. Belki daha çok başlık yapabilirim daha sonra gerekirse. Böyle kısa bir şeyler yaptım. 10 gün kalmış olabilir. Ama kısa ve öz şekilde bir şeyler yapayım dedim. Bu şekilde. Görüşürüz.